Yaş aldıkça hayat bize önemli dersler öğretir. Ancak en büyük derslerden biri şudur: Her şeyi herkesle paylaşmak zorunda değilsiniz. Kişisel sınırlarınızı korumak, huzurunuzu ve saygınlığınızı güçlendirir. Peki, farkında olmadan söylediklerinizin aleyhinize kullanılabileceğini düşündünüz mü? İyi niyetle paylaştığınız bir bilginin başkaları tarafından yanlış anlaşılabileceğini? Zaman geçtikçe bazı şeylerin yalnızca size ait kalması gerektiğini fark edersiniz. İşte bu yüzden bugünkü videoda 55'ten 75 yaş arasındaki kişilerin asla paylaşmaması gereken 6 kritik konuyu ele alacağız. Bu konular yalnızca sizin huzurunuzu değil, aynı zamanda ilişkilerinizi ve güvenliğinizi de doğrudan etkileyebilir. Öğrenecekleriniz hayatınızı değiştirebilir. Videoya başlamadan önce sizden bir ricam var. Bu tür içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenir misiniz? Ayrıca aşağıya bilgelik sessizlikle başlar yazanlar gerçekten konunun önemini kavrayanlardır. Siz de yorum yaparak fikrinizi paylaşabilirsiniz. Hazır mısınız? O halde başlayalım. Küçük bir kasabada bilgeliği ve huzur dolu yaşamıyla tanınan yaşlı bir adam yaşardı. Çok konuşmazdı ama konuştuğunda herkes onu dikkatle dinlerdi. Günün birinde yolunu kaybetmiş bir genç, onun öğütlerine ihtiyaç duyduğunu hissederek yanına geldi. "Usta," dedi genç adam, "sen uzun yıllar boyunca bu kasabada yaşamışsın ve herkes sana büyük bir saygı duyuyor. Hayatını nasıl bu kadar huzur içinde geçirmeyi başardın? Sakinliğinin ve bilgelik dolu sözlerinin sırrı nedir?" Yaşlı adam, genç adamı yanına çağırarak büyük bir meşe ağacının gölgesine oturmasını işaret etti. Derin bir nefes aldı ve anlatmaya başladı. Gençliğimde içimdeki her düşünceyi, her duyguyu, her deneyimi insanlarla paylaşırdım. Söylediğim sözlerin her zaman iyi niyetli insanlar tarafından duyulacağını sanıyordum. Ama yanılmışım. Çok geçmeden huzurumun kaybolduğunu hissettim. Herkesin benim hakkımda her şeyi bilmesine gerek olmadığını anladım. Çünkü bazı şeyler paylaşıldığında insanın kendine ait olanı kaybolur, iç huzuru bozulur. Genç adam büyülenmiş gibi ona bakıyordu. "Peki, sonra ne yaptın?" diye sordu. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi ve devam etti. Özel hayatımda olup biten her şeyi herkesle paylaşmamaya karar verdim. Söylediklerim konusunda daha seçici oldum. Bunu korkudan yapmadım. Bilakis sağduyunun bir gerekliliği olarak gördüm. İç huzurumu korumanın yolu buydu. Genç adam başını sallayarak onun sözlerini düşünmeye başladı. Sırf susmak için susmak değil, sadece gerekli şeyleri söylemek meseleymiş, diye mırıldandı. Bazı yönlerimizi gizlemek aslında iç huzurumuzu korumanın bir yoluymuş.
Yaşlı adam hafif bir tebessümle sözlerini sürdürdü. Bilgelik, her şeyi söylemek değil, doğru zamanda doğru şeyleri söylemektir. İnsan zamanla dış dünyanın gürültüsünü azaltmanın değerini anlar. Düşüncelerinin, deneyimlerinin ve hayatının tamamını paylaşmak zorunda olmadığını fark eder. Sessizlik bazen en güçlü ifadedir. Genç adam bir an durdu, bu sözlerin derin anlamını kavramaya çalışıyordu. Ancak içindeki merak henüz tam olarak tatmin olmamıştı. "Peki usta," dedi. "Hangi şeyleri paylaşmamalıyım? Ne zaman konuşmalı, ne zaman sessiz kalmalıyım?" Yaşlı adam genç adama dikkatlice baktı ve başını salladı. Bu iyi bir soru. Hayatımızın bazı yönleri aşırı paylaşılırsa faydadan çok zarar getirebilir. Bu sadece başkalarının bizi nasıl algıladığıyla ilgili değil, aynı zamanda kendi iç huzurumuzla da ilgilidir. Bazen farkında olmadan kimliğimizin parçalarını başkalarına sunarız. Oysa bu kendi hayatımızın kontrolünü elimizde tutmamızı zorlaştırır. Yaşlı adam bir an sustu, rüzgarın sessizliği doldurmasına izin verdi. Sonra yavaşça ekledi. Artık söylemene gerek olmayan şeyler var. Ve bu, onların yanlış ya da utanç verici olmasıyla ilgili değil. Sadece kendi hayatının iplerini senin elinde tutmanı sağlamasıyla ilgili. Gerçek bilgelik ne söylediğimiz kadar neyi söylemediğimizle de ilgilidir. Çoğu insan sessizliğin de bir cevap olabileceğini unutuyor. Genç adam bu sözleri duyduğunda sarsılmıştı. Mesele sadece sır saklamak değildi. Bu, insanın kendi karakterini ve özbenliğini koruma meselesiydi. Demek ki paylaşmadıklarım beni güçlendiriyor, diye mırıldandı. Yaşlı adam hafifçe gülümsedi, ayağa kalktı ve yürümeye başladı. Zamanla daha iyi anlayacaksın, diye ekledi. Genç adam ise hala düşünceler içinde kaybolmuştu. Yaşlı adamın sözleri zihninde yankılanıyor, anlamını kavramaya çalışıyordu. Şimdi bu hikayeden yola çıkarak size hayatınız boyunca kimseyle paylaşmamanız gereken 9 şeyden bahsedeceğim. Bu konular daha huzurlu, onurlu ve dengeli bir yaşam sürmenize yardımcı olacak. Eğer bilgeliğin sessizliğine inanıyorsanız aşağıya "Bilgeliğim sessizdir" yazan bir yorum bırakın. Ayrıca daha fazla değerli içerik için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Birinci, para ve mali durumunuz. Maddi konular yaş ilerledikçe daha hassas bir hale gelir. Finansal istikrar huzurunuzu artırabilir ancak yanlış ellere geçtiğinde size zarar da verebilir. Banka hesabınızdaki para, yatırımlarınız veya tasarruflarınız hakkında fazla konuşmak, başkalarının sizin üzerinizde farklı beklentiler oluşturmasına neden olabilir. Hatta istemeseniz bile bir hedef haline gelebilirsiniz. İnsanlar sizin maddi durumunuz hakkında ne kadar çok bilgi sahibi olursa size olan yaklaşımları da o kadar değişir. Unutmayın, zenginlik sizi tanımlamaz. O sadece bir araçtır. Stoacılar bize sahip olduklarımızın gerçek değerinin sadece onların miktarıyla ölçülemeyeceğini öğrettiler. Asıl mesele sahip olduklarımızı nasıl yönettiğimizdir. Mali durumunuz hakkında sessiz kalmak sizi sadece insanların beklentilerinden korumakla kalmaz, aynı zamanda iç huzurunuzu da korumanıza yardımcı olur. Paranız, biriktirdikleriniz ya da yatırımlarınız hakkında ne kadar az konuşursanız o kadar az dikkat çekersiniz ve çevrenizdeki insanların üzerinizde oluşturabileceği baskılardan kurtulursunuz. İkinci yaşınızı sürekli dile getirmek, yaş almak doğaldır. Ancak yaşla ilgili konuşmalar bazen tahmin edilenden daha hassas bir konu olabilir. Zamanın geçmesi kaçınılmazdır ancak sürekli yaşınızdan bahsetmek insanların sizi algılama biçimini değiştirebilir. Eğer yaşınızı fazlasıyla vurgularsanız bazı insanlar size küçümseyici bir tavırla yaklaşabilir ya da artık yapabileceklerinizin sınırlı olduğunu düşünebilirler. Daha önce insanların sizi yalnızca yaşınıza göre değerlendirdiğini fark ettiniz mi? Sadece bir sayı yüzünden daha az yetenekli ya da kırılgan olduğunuzu düşündüler mi? Hatta siz bile bu algıya kapılıp kendinizi sınırladınız mı? İşte bu yüzden yaşınıza odaklanmak yerine neyi başarabileceğinize odaklanmalısınız. Gerçekten önemli olan hayatınızı nasıl yaşadığınızdır. Bilgeliğiniz ve deneyimleriniz sizin en değerli yönlerinizdir. Yılların geçmesine endişelenmek yerine her yeni günde neler yapabileceğinize bakın. Stoacılar bize kontrol edemediğimiz şeyler için endişelenmenin gereksiz olduğunu söylerler. Zamanın akışını durduramayız ama hayatımıza yön verebiliriz. Asıl mesele bu yılları nasıl geçirdiğimizdir. Düşünceleriniz, eylemleriniz ve hayata karşı tutumunuz sizi gerçekten tanımlayan şeylerdir. Üçüncü, aile sırlarını açığa çıkarmak. Her ailenin anlatacak birçok hikayesi vardır. Bu hikayeler genellikle mutluluk, kahkaha ve hatıralarla doludur. Ancak bazı aile meseleleri özel kalmalıdır. Geçmişte yaşanmış çatışmalar, aile içinde yapılmış hatalar veya hiçbir zaman tam olarak çözülememiş yanlış anlaşılmalar herkesle paylaşılmamalıdır.
Aile sırlarını paylaşmanın zararsız olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gerçekte bu durum istenmeyen sonuçlara yol açabilir. Aile üyeleri arasında gerilim yaratabilir, eski yaraları açabilir ve geçmişin yükünü yeniden taşımanıza sebep olabilir. Küçük bir tartışma hiç beklemediğiniz bir şekilde büyüyerek ilişkilerde geri dönülemez hasarlara yol açabilir. Stoacılar öz kontrolü her zaman vurgulamışlardır. Duygularımızı ve dürtülerimizi kontrol edebilmek, aynı zamanda konuşmalarımızı da kontrol edebilmek demektir. Sessizlik bazen en büyük saygı göstergesidir. Gerçeği saklamak değil, gereksiz acılardan kaçınmaktır. Takdir yetkisini elinizde tutarak ailenizle olan bağları koruyabilirsiniz. Çünkü aile içinde olup bitenler en iyi yine aile içinde çözülür. Dışarıdan gelen yargılar ve yorumlar sadece işleri daha da karmaşık hale getirir. Dördüncü, sağlık problemleri hakkında fazla konuşmak. Yaş ilerledikçe sağlık hayatımızın daha önemli bir parçası haline gelir. Tıbbi muayeneler, ilaçlar ve tedaviler günlük yaşantımızın bir parçası haline gelir. Ancak bu, sağlık durumumuzu sürekli herkesle paylaşmamız gerektiği anlamına gelmez. Sağlık sorunlarınızı başkalarıyla paylaştığınızda onların sizi nasıl algıladığı değişebilir. Farkında olmadan kendinizi daha kırılgan ya da çaresiz bir konuma sokabilirsiniz. Bazı insanlar sizi gerçek olduğunuzdan daha güçsüz görebilir. Bazen de istemediğiniz halde size sürekli tavsiyeler verilir, görüşler sunulur ve kendi kararlarınızı almak zorlaşır. Sağlıkla ilgili konuşmalar çoğu zaman sizi kontrolün dışına çıkarır. Tıpkı Stoacı filozofların dediği gibi önemli olan kontrol edebildiğiniz şeylere odaklanmaktır. Sağlığınızı nasıl yönettiğiniz ve bu bilgiyi kimlerle paylaştığınız sizin elinizdedir. Bu yüzden sağlığınız hakkında konuşurken dikkatli olun ve hangi bilgileri gerçekten paylaşmak istediğinizi iyi belirleyin. Beşinci, hayırseverlik konusunda sessiz kalmak. Hepimiz başkalarına zaman, para ya da emek vermenin insanlığın en asil yönlerinden biri olduğunu biliyoruz. Karşılıksız olarak yardım etmek, ruhu besleyen en değerli eylemlerden biridir. Ancak asıl önemli olan bu iyiliği herkesin bilip bilmemesi midir? Bazı insanlar yaptıkları yardımları sık sık dile getirerek bunun kendilerine getirdiği sosyal statüden beslenirler. Fakat gerçek hayırseverlik karşılık beklemeden yapılandır.
Stoacı filozof Marcus Aurelius'un dediği gibi, gerçekten erdemli bir insan iyi bir şey yaptığında övgü ya da ödül beklemez. Gerçek cömertlik sessizdir. Hayırseverlik gösteriye dönüştüğünde asıl değerini yitirir. Eğer iyilik yapıyorsanız bunun başkalarının takdirine sunulmasına gerek yoktur. Önemli olan gerçekten ihtiyacı olan birine yardım ettiğinizi bilmektir. En son ne zaman birine hiçbir karşılık beklemeden yardım ettiniz? İşte bu geride en kalıcı izi bırakan şeydir. 6. Kişisel inançlarınızı sürekli paylaşmak. Şimdi en hassas konulardan birine geldik. Kişisel inançlar. Hayatımız boyunca yaşadıklarımızdan dersler çıkarır, belirli görüşler oluşturur ve bu görüşler zamanla kimliğimizin bir parçası haline gelir. Ancak inançlarımızı sürekli paylaşmak veya başkalarına dayatmak çoğu zaman köprüler kurmak yerine duvarlar örmemize neden olur. İnançlarınız hakkında çok fazla konuştuğunuzda farkında olmadan çatışmaları üzerinize çekebilirsiniz. İnsanlar farklı düşüncelere sahiptir ve herkesin sizinle aynı görüşü paylaşmasını beklemek gerçekçi değildir. İster yaşam felsefeniz, ister dini veya politik görüşleriniz, isterse geleceğe dair vizyonunuz olsun, herkes sizinle aynı fikirde olmayacaktır. Sürekli olarak inançlarınızı vurgulamak başkalarını rahatsız edebilir, hatta istemeden onları savunmaya itebilirsiniz. Daha da önemlisi, inançlarınız hakkında çok fazla bilgi paylaştığınızda bazı insanlar bunları küçümseyebilir, sorgulayabilir veya alay edebilir. İnançlarınızın başkaları tarafından yargılanması veya eleştirilmesi can sıkıcı olabilir. Ancak yaş ilerledikçe öğreniyoruz ki her zaman fikirlerimizi açıklamak ve savunmak zorunda değiliz. Bazen sessiz kalmak, gereksiz tartışmaların ve yanlış anlaşılmaların önüne geçmenin en iyi yoludur. Bu, inançlarınızı saklamanız veya kim olduğunuzu gizlemeniz gerektiği anlamına gelmez. Sadece her düşüncenizi paylaşmanın gereksiz olduğunu fark etmelisiniz. İnançlarınız değerlidir çünkü onlar size aittir. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan var olabilirler. Sessizlik bazen en güçlü duruştur ve bilgelik ne söylediğiniz kadar neyi söylemediğinizle de ilgilidir.